Evli olarak yaşayıp yaşlananlar birbirlerini yaşlı görmezler. Çünkü capcanlı duran yaşanmış gençlik hatıraları vardır. Bu hatıralar onları birbirine bağlar ve sevdirir. Beraber yaşlanmış eşler öyledir. Onlar birbirini son noktalarındaki halleriyle değil, tüm yaşanmışlıklarıyla görürler. Ama biri yetmiş, diğeri altmış yaşında iki insan yeni tanışıp evlenmeye kalsalar, ikisi de çekilemez, çekilmez durumda olur. Son noktadaki yalın halleriyle katlanacak gibi değillerdir. Mazisi olmayan yaşlılıklarda yeni beraberlikler hem hazin hem komiktir. Yaşlı bir aile dostumuz vardı. Bize gençliğimizde şöyle nasihat ederdi. İşini ve eşini seçerken çok düşüneceksin. Çünkü ikisi de sonradan değiştirilebilir şeyler değildir. Nazari olarak mümkündür ama fiilen imkansızdır. Değiştirmeye kalkarsan eskisini ararsın. Başta bin düşünüp bir karar vermeli. Hayat çok uzun değil. on yıllar, yirmi yıllar akıp gidiyor. Çocuklarımız doğduğu zamanki heyecan ve sevinci yüreğimize bütün canlılığıyla taşıdığımız minik yavrumuz, bugün çocuğu olan kırk yaşında bir kadın veya erkek olabilir. Zaman çok sınırlı bir kavram. İleriye bakınca kendini aldatabiliyorsun da geriye bakınca rüzgar gibi geçip gittiğini görüyorsun. yirmi otuz yıl sonra bugünkülerden ne kadar kalacak geriye? Keşke şöyle davranmasaydım, yanlış yapmışım demektense yanlış yapmamaya çalışmak daha önemli değil mi? Zaman bu kadar hızlı akıp giderken bizim anlayış gücümüz bu kadar geride kalmamalı. Hala anlayamayıp anlamadıysanız geçmiş olsun deyip devam edin. Çocuklarınız, yakınlarınız sizinle mi uğraşacak? Bu hayat sabırsız ve tevekkülsüz yaşanır mı? Bu hayatın başka anlamları yok mu? Hayatın anlamını kavramaya çalışmalı. Varsın dünyanız mutsuz oluversin. Mutluluğu bilmeden aramakla bildiği mutluluğu tam bulmamak, bulamamak aynı şey değildir ki. İkisi de mutsuzluk kelimesiyle ifade edilemez. Mutluluğu bütün değer ve bolluklarıyla bilen, bazı şeylerin eksikliğini hissetse de mutsuzum demez. Onlar çok yönlü bir sevgi bütünlüğünün gücünden yararlanarak sabır ve tevekkülle telafiye çalışır. Yeni bir macera arayanlar köksüz bir ağaç yetiştirmek istiyorlar. Böyle bir ağaç tutmaz. Böyle bir hevese kapılmak doğru değildir.